Akrapovic var mı Murat?
He?
Akrapovic var mı?
Yok abi ya. Gerek yok, buna ne takacaksın ya? Değmez yani.
Marşa ben çalıştırabilir miyim? Uzun zaman oldu.
Tabii ki.
Daha ne olsun? Şehir içi ya.
Bu tek silindir değil mi?
Efendim? Aynen, bu tek silindir. Yetiyor ya.
Altına içlik giy, seni felç eder bu soğukta.
He, yok iyi ya. -2 falan ama. Aa, benim termal var lan. Evde duruyor.
Sana da ver.
Evde duruyor, evde.
Fazla fazla.
İyi dedin onu ya.
Yok ya, ben kullanmıyorum.
Az altını da versene ya. Sen giymiyorsun zaten. Alt termal de vardı ya.
Bot giymiyorum. Donuyor salonda.
Vallahi de.
Salon buz gibi.
Bir şey olmaz ya.
Gide kalak oğlum. Şarjı 30 lira.
Tamam sen ver de al, ben sana alayım. <laughs>
Ben al, ben veririm de.
Yok sen ver, alırız. <laughs> O daha iyi.
Çok iyi tutuyor ya vallahi.
Ya o iyiydi bak, o aklıma çıktı ya. Üst değil de dediği gibi alt. Eve gidince var ya.
Bunları bir sakatlarsan seni felç.
He ya valla o sıkıntı zaten.
Termal içlik al kendine.
Alta lazım ama.
Biniyorsun değil mi?
He?
Her gün biniyorsun.
Ya yağmur olmazsa tekerim kötü diye bilmiyorum. Yoksa yağmur çamur sıkıntı olmaz da.
Kardeşim Allah muhafaza.
Sağ olasın abi.
Yerlerde buzlar var.
Aynen aynen.
Seni direkt devirir.
Aynen öyle. Antep'te trafik kültürü çok kötü.
Trafik sıfır.
Ne sinyal verip şehir değiştirmek.
Vosos'la istediğimin önüne geçiyorum, yemin ederim. Bu mal durur kalır diye korkuyorlar.
Ne? <laughs>
Vosvos'un sesi yeter ya.
Vosvos başka bir dünya.
Aynen aynen. Güzel, zevkli ya.
Bir gün gel abi seni gezmeye götüreyim diye. Hayırsız hesap.
Zaman
Valla ayıp lan. Bizi hep gezdiriyorsun oğlum.
Hayırsız.
<laughs>
Vosos'a çektiğimiz
Valla bir bayağı oldu ya. Bir ay, 1,5 ay oluyor belki de. Daha fazla oluyordur.
Ben sizi tutmayayım gençler.
Yok abi, ne demek.
Bakın Allah'a emanet.
Abi görüşürüz. Eline sağlık. Ben de memnun oldum abi. Allah'a ısmarladık.
Dikkatli gidin ha Allah.
Tamamdır abi. Abi Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
bir sanayiye uğrasın da sonra geleyim. Oy kafam döndü. Nasıl oldu lan saçı?
Güzel oldu tıraş ya. Şimdi bir sağdan soldan bir yerlerden kaçmamız lazım.
Ne kadardır bekliyor?
Bir yarım saattir falan.
Ey.
Ağlıyordu en son.
Gitmiyorum düğüne ben.
Vallahi de yemin et.
Vallahi.
Adamsın.
Yeter amına koyayım. Kınaya niye? Herkesin zaten düğününe kınasına gitmekten bir hal oldu.
Bence de oğlum bir düğüne gidersin altı üstü ya.
Ya.
Kına ne anasını satayım.
Hem düğün hem kına olmayacak ya. Kınada ne işim var ya?
Oğlum, bu arada videoyu açtım ama videoya giriş bile yapamadım. Anlık motorun yanına atladınız. <laughs>
Başlat dayı.
Başladı zaten. Selamünaleyküm gençler. Hayırlı işler, bol güneşler. -2 derece var mıdır?
Götüm donuyor.
-2. <laughs> -2 derecede arkadaş tıraş oldu. Sonra motora bindi.
Götüm donuyor.
Allah yardımcın olsun. Trafik zaten hat. Sana bir şey diyeyim mi? Bak yemin ederim durmak daha üşütücü. Eğer trafik çok fazla olmazsa bak basalım harbi diyorum.
He. Ne kadar donalım.
<laughs> O ses niye böyle ağzından değil de götünden? <laughs> Yok be oğlum, soğuk değil lan. <laughs>
İçime geçecek. İki olmadı motora binelim.
Titreye titreye öldü. Bu arada senin ilk binişin ha, değil mi?
Yok. Evet benim için.
İlk binişin oğlum buna. Diğerine bindin de buna hiç binmedin. Bak mesela böyle angavatlar olduğu sürece
Kanka ben camların içine çekiyordum adam görmüyor diye.
vallahi de. <laughs>
Kafasına dokunacaktım. Fatih arabayla mı geliyor?
Hayır.
Boku yedik. Ben tramvayla dönerim.
Evden değil ki, işten geliyor zaten.
Ben tramvayla dönerim dayı.
<laughs>
<laughs> Ama keyifli.
Kanka keyifli zaten ya.
Keyif veriyor. Sağa dönsene.
Niye?
Sağdan kaçardık.
Va.
He.
Oradan gidelim. Burası doludur zaten dediğin gibi.
Ben de kaçalım. Daha çok boş geçmeyelim zaman diye.
Hadi ya.
Burası
Ha?
da tıklım tıklım.
Bir de sağlı sollu burada çok fazla geçen oluyor. Trafik o yüzden sıkışıyor. Yoksa bu cadde çok kullanılan bir yer değil ki. Bak bu da dörtlüğü yaktı, acaba ne yapacak?
En azından dörtlü yaptı. Bir anda durup girseydi ne olacaktı?
Bir anda durup girseydi biz de beklerdik. Oğlum soğukmuş lan harbiden. Bana da bir titreme geldi. <laughs>
Tıraş oldum. Yeni tıraş oldum. Neyse kameradayız.
Ha? Ne oldu?
Neyse kamerada izledim.
Abi bir sağını solunu açsa ben geçeceğim de.
Hava soğuk mu? Yok.
Yo sıcak. Neresi soğuk ya? Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Gerçek anlamda hiçbir şey hissetmiyorum.
Burada soldan kaçabilirsin.
Nereden kaçacağız?
Karşıdan araba bitince sol bomboş olacak.
Yani şu anda da gidiyoruz da birden önümüze atlayan olmaz herhalde.
Sola dön.
Aa, o şeyin oraya çıkıyor değil mi? Doğru lan. Daha iyi. En azından şuradaki trafiği çekmedik. Lastiğin havası yok sanırım. Kontrol edemiyorum çok fazla. Umarım ses iyi geliyordur gençler ya. Son 3 tane videom çöpe gitti. Niye çöpe gitti? Bir tanesi kamera arıza verdi. Bir tanesinde kamera kendinden kapanmış. Sonuncu videomda da ses problemi. Yani 3 tane çok güzel videoydu aslında, böyle mis gibi dediğimiz içerikten. Sosyal deneylik falan ama gel görelim maalesef olmadı. Atamadık yani, kötü oldu ya. Hey maşallah. Kaçabileceğiz mi aralardan? Aa, keşke sola girseydim ya. Oğlum lan. Sağa sola yön verme.
Ben vermiyorum. Aa önde de var. Bence risk oranı aynı bisikletle.
Ne?
Motorla bisiklet arasındaki risk oranı.
Risk oranı derken?
Tabii.
Oğlum ne alaka? Sonuçta onu yapabileceği belli, kilometre hız belli. Bizimki belli. Adamın maksimum çıkacağı hız 30 kilometredir. 35'tir. Bilmiyorum yani daha fazla çıkan var mıdır da. Yani o yarışçılarınki vardır dediğin gibi. Şu an insanlar bize sövüyor mudur?
Niye soğusun?
Aklınızın <laughs> yaptığınız iş mi lan sizin manyaklar falan diye böyle. Bu da bizim zevkimiz ya. Yerde kar olmadığı sürece bak lastiğime güvensem var ya, karda değil de oy.
Ne zaman
Aha geldi. Bana gelmesi için. Ananı avradı. Oğlum. <laughs> Kanka o daha kötüydü. Harbi kükredi lan araba. Abi Kawasaki'yi susturdu yani, helal olsun adama. Gençler sağa sola atlamayın. Furkan, Furkan dengesiz gidiyoruz ha.
Düz duruyorum.
Kanka benden tutun ki. Ben şöyle bir sağa atlasam kanka, selamünaleyküm.
Orada bir 20 sağa motor. Arkadan yardıma.
Kanka valla iki kişi olmasak olurdu da. Nasıl yardım edeyim anasını satayım. <laughs> Oğlum sen niye dönüyorsun? Motorun dönmesi lazım. <laughs> Allah'ım. Tamam düz durabilirsin.
Efendim?
Çok sarılmana gerek yok.
Bilmiyorum.
He. Rahat ol. Yani burada yavaş gitmek zorundayız. Kusura bakmayın, sizi unutuyorum, böyle konuşmuyorum ama şimdi arkadaş yanımda, hava çok soğuk zaten, titriyorum, sesimden anlaşılıyor mu bilmiyorum ama <laughs> zaten şu an -2 rahat var. Rüzgar da direkt bize vuruyor. O yüzden bayağı bir açıkçası rüzgar yiyoruz. Şu an benim hissettiğim en az -10 en az. Oh, o yüzden
Hissedilen -30.
he?
Hissedilen -30.
Kanka vardır ya. Sen kornaya basarsın.
Bugün bir video izledim.
Ha.
Bizim ülkemize de gelmek üzere.
Ne?
Trafik ışığında kornaya basınca trafik ışığının süresi uzuyor.
Allah Allah.
Ne gibi bir şeydi ya.
Reis bir dakika ben.
Tekrar başlıyor.
Allah Allah.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Ekranda da şey yazıyor. Biraz daha kornaya basarsan biraz daha bekler.
Mantıklı. Oğlum adam ışıklarda bile değil ki. Burada durduğu yerde sanki önü açık anasını satayım kornaya basıyor oğlum. Burada neyin kornasına basıyorsun? Trafik Ranger. On ne. Ananı avradını. <laughs> Adamın <laughs> aynasını alıyorduk. Şuraya mı girsek?
Yanlış yaptım.
Maalesef öyle olmuş. Kanka one minute saklısı. Bak sen bir yere gelmezsen ben geçerim. Hacı abi sen de 2 dakika yol verirsen teşekkür ederim. Abi kuryeci abimiz. Aa, gayret. Allah kurtardık.
Benim arabayla yaptığım motorla yapalım.
Ne la?
En sağa geçip en öne.
<laughs> Kanka ona gerek yok zaten, biz her zaman en öndeyiz ki. Bak millet yeşil, kırmızı, sarı beklerken
Tamamen kendi işim.
selamun aleyküm diyorsun. Şimdi ne yapacağız? One minute bebeğim. Teşekkür ederim. Gelen giden yok. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Allah'ım bu nasıl bir soğuk ya. Wow. İçim ısındı yemin ederim. Oy! <laughs> Gördün mü scooter'ı? Allah'ına kurban senin lan. İtme lan öne.
Ha? Şu aradan kaçabilirse inşallah. Mobese, EDS, HGS, YKS hiçbir şey yok değil mi? Dayı bunlar dönüyorsa biz de döneriz bence ya. Ha? Olur olur. Nereye gitti acaba? Ya da şuradan dönelim. Sen arasana bir. Neredeyse o tarafa doğru geç.
Tutmuyor ama.
Ha?
Elim tutmuyor.
Benimki de. <laughs> Doğal olarak şuradan karşıya geçeceğim. Burada bir şey yok. Aa, şu adamın geldiği yerden geçsek. Polis polis yok değil mi lan? Kızım geçer misin ya? Belalıyım, anlamıyor musun? Böyle koysak sıkıntı yok herhalde.